İyi akşamlar sevgili izleyenler. Yeni bir gündem politikayla yeni haftada karşınızdayız. İki konu konuşacağız. Bir tanesi geçtiğimiz haftadan beri aslında gündemimizde olan ve meclisten geçen sansür yasası tartışmaları. Anayasa Mahkemesi'nin 29. madde için gitti CHP. Bakalım nasıl sonuçlanacak, çünkü 2 gün sonra ilk görüşmesi olacak Anayasa Mahkemesi tarafından ve Erdoğan'ın Diyarbakır gezisini değerlendirmeyi sizler için seçtik. Konuğumuz gazetemizin genel yayın yönetmeni Fatih Polat. Hoş geldin Fatih. Hemen sansür yasasıyla başlamak istiyorum. Bu da geçti meclisten. Epey tartışmalı bir biçimiyle de geçti. Günlerdir aslında gündemimizden de düşmüyor bu yasa. Her unsuru haber oluyor, itirazlar oluyor. Mecliste hala tartışmaları devam ediyor ve resmi gazetede de yayınlandı. Artık aslında yaptığımız haberlerden, paylaştığımız sosyal medyadan kaynaklı sorumluyuz. Yani bize böyle bir anlam yüklediler. Attığım tweetlere dikkat ediyor musun diye başlayayım mı ben?
Ya şimdi tabii bu çok tam ona yol açıyor aslında. Yani genel olarak bu gazeteciliği sansürle otosansür arasında sıkıştırıyor ve Türkiye'de ifade özgürlüğünün bir alanı olan, aslında aktif bir alanı haline gelmiş olan sosyal medyayı da bu hale getiriyor. Bunu görüyoruz. Yani şöyle görüyoruz. Ben iletişim akademisyenleri dahil burada tabii ki çok hala eleştirel içerik paylaşanlar var ama yani burada temkinli davranmak, artık temkinli davranmak durumunda hissettiğini ilan edenler de var. Yani bunu bir eleştirel bir tonda söylüyor ama sonuçta bir adım geri çekilmiş oluyor. Bu açıdan da tabii kötü oldu bu. Yani baskı boyutu dışında bizim tarafta aslında diyelim eleştirel tarzda, yani muhalefetin sesine yer veren içerikli haberler girenler açısından da başka bir kötülüğü var. Çünkü sizi dımdızlak ortada bırakıyor. Çünkü daha önce temkinli de olsa ses verenlerin de geri çekildiği bir şey oluşuyor burada. Mesela şöyle bir örnek vereceğim şimdi. Mesela Karar Gazetesi'nin bugünkü birinci sayfası. Bu aslında toplum o havanın yarattığı da bir şey. Erbakan'ın Diyarbakır gezisini Demirtaş'a yönelik Diyarbakır'da Demirtaş çıkışı Kürtlükle bir alakası yok ama Kürtleri sömürüyor diye. Mesela bu bir dizi başka biçimde verilebilir. Yani böyle verdiğiniz zaman sonuçta bu Davutoğlu'na yakınlığıyla bilinen bir gazete ve yer yer iktidara ve Cumhur İttifakı'na eleştiri içerikli şeyleri de yer veriyor. Burada kendinizi ayıramıyorsunuz. Yani bunu demiş midir, demiş miydi Erdoğan? Demişti ama bir dizi başka bir şey söylemişti ve diğer taraftan gazetecilik aynı zamanda söylenmeyen şeyleri de görmektir. Yani önceden diyelim Diyarbakır açılım döneminde gidip söylediği şeylerle şu anki arasındaki ilişki, meydanın önceki durumuyla şu anki durumu arasındaki ilişki, bunlar hep gazeteciliğin meselesidir. Bunları mesele etmeyip bir adım geri çekilen bir şey var.
Ahlak da bir taraftan biz bu, yani dezenformasyon denilen şeyin ne Olduğunu tam olarak biz hani kestiremiyoruz. Örneğin iktidarın yetkili kurumları tarafında yapılan bir açıklamanın dışında herhangi bir şey söylemek gibi muallak bir tanımlama var. Yani biz artık bundan sonra neye göre haberciliğimizi yapacağız? Hangi verileri kaynak olarak göstereceğiz? Çok tartışmalı bir mevzuydu. Özellikle TÜİK açıklamalarının gizlendiği ve hani DİSK-AR'dan işte ENAG'a kadar bir sürü açıklamaların artık yayınlanamayacağına dair. Buradaki muallaklık meselesine nasıl bakacağız biz? Yani buradaki sorun ne tam olarak?
Üzerinde hareket edilen iktidar zaten yani üzerinde hareket kabiliyeti imkanı sağlasın diye o kadar geniş aralıkla tuttu bunun muğlaklığını. Örneğin Amasra'yı çok hani bir madenci hayatını yitirdi. Çok sıcak bir gündem. Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı'nın bununla ilgili dezenformasyon, yani eleştirel içerikli iddiaların gerçeği yansıtmadığı bir dezenformasyon kapsamına girdiğine dair mesela bir şey oldu. Şimdi bu nasıl oluyor? Yani nasıl bir kurum bunu belirledi? Ayrıca daha yargının bile araştırması gereken bir şey var ortada. Gerçekten bu daha önce söylendiği gibi Sayıştay raporlarında dikkat çekilenler yerine getirildi mi? Bunun kapsamı nedir gerçekten? Yani bu kazaya yol açan etkenler nelerdir? Bununla ilgili soruşturma süreci tamamlandı mı? Şimdi bunların daha çok başında olduğumuz bir dönemde açıkçası yargıya da müdahale aslında bu. Yani diyor ki yani şu yayınlar işte şu içerikli yayınlar doğru değil. Ya daha yargı aşaması görülmemiş, tamamlanmamış. Dolayısıyla bu asıl dezenformasyon çağrısını kapı açıyor. Diyor ki yani mesela nedir? Diyelim orada büyük ihlaller, yani bir ucu kamuya uzanan diyelim siyasi iradeye uzanan ihlaller zincirine dikkat çekecek diyelim sonuçlar. Ama böyle bir yaklaşım yani baştan diyor ki ya bu dezenformasyondur. Daha soruşturma sürecinin biri başında. Dolayısıyla bu son derece problemli. Bunu pek çok şeyde görüyoruz aslında. Mesela çeşitli diyelim dolar analizi yapacak olan finans uzmanları artık diyor ki ben diyor dolar analizi bundan sonra yapmıyorum diyor. Ama işte diyelim bir fıkra anlatarak dönüp derdini anlatmaya çalışıyor.
Gerçeği söylemek isteyen insanların her zaman çeşitli yolları vardır.
Evet.
Bunu elbette bulacaklardır. Ama ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani örneğin işte maden dedik ya da başka bir mevzu dedik. Bir halkı kin ve düşmanlığa itme, böyle bir kaygıdan kaynaklı işte devletin söylediklerinin dışına çıkmama gibi bir şey söyleniyor. Ama mesela böyle bir maddeye gerek var mıydı? Türkiye'deki yasalar zaten halkı kin ve düşmanlığa itme konusunda bizim 301'den 302'ye kadar bir sürü maddelerimiz var ve bu sebeplerden kaynaklı zaten yargılamalar oluyordu. Şimdi bir de örneğin bunları gözeten maddeler eklendi. Maddeler yasallaştı.
Bu son derece tehlikeli bizim için. Yani bizim mesleğimiz için. Mesela hatırlarsak işte Akşam Gazetesi'nin Ankara temsilcisiyken İlhami Soysal dönemin Genelkurmay Başkanı tarafından yaptığı eleştirel içerikli yazılar nedeniyle ve haberler nedeniyle Uyarılıyor tırnak içinde. Dolaylı mesajlar iletiliyor önce kendisine. Yani bunlar kışkırtıcı bulunuyor tırnak içinde. Oysa o son derece gerçeğin ifadesi olan şeyler. Zaten gazetecinin meselesi. Daha sonra da belli askerler tarafından ki bunların daha sonra özel hayatla ilişkileri ortaya çıktı. Yani işe giderken arabaya alınıyor, dövülüp yol kenarına atılıyor. Dolayısıyla böyle bir tarihi var bu ülkenin ve yani burada normal yargı süreçlerinin, yani sonuçta sakatlanmış, siyasallaşmış bir yargı var ama tüm bunlara rağmen yargı süreçlerine aslında açık bir alan bırakılması gerekir. Siyasi otoritenin çeşitli kurumlarıyla, şimdi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın tarafsız bir kurum olduğunu düşünebilir miyiz? Tamamen aslında sonuçta AKP'nin zaten hani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, yani AKP'li bir Cumhurbaşkanı'nın pek çok etkinliğini, diyelim açıklamasını sosyal medya hesabından paylaşıyor Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı. Bunu muhalefete dönüp de aslında kullandığı ifadeleri biliyoruz. Şimdi burası nasıl belirleyebilir? Yani burada diyelim muhalefetin iktidara yönelik eleştirel içerikli haberleri ya da diğer taraftan ekonomiden diyelim sosyal, hatta gündelik hayata kadar, bir konser yasağından tutalım herhangi bir altyapı sorununa kadar. Mesela AKP'li bir belediyenin olduğu yerde diyelim bir kanalizasyon çukuru kapatılmadığı için birisi düştü ve yaşamını yitirdi. Şimdi bu gerçek değil mi yani? Şimdi bunun sorgulanmasının bile sorun haline getirebileceği, kışkırtıcı içerikler denilebileceği bir düzlem oluştu.
Var ki değil mi? Örneğin geçtiğimiz haftalarda milletvekiline bir saldırı olmuştu yürüyüşlerden kaynaklı ve sakatlandı, ameliyat oldu. Ama ne denildi? Yetkili kurum dedi ki kendisi yere düştü gibi bir şey söyledi. Yani hani dolayısıyla şimdi o zaman biz oraya saldırdı ya da işte polis müdahale etti diyemeyeceğiz. Neden? Çünkü yetkili kurum milletvekili düştü dedi. Halbuki önümüzde görüntüler var.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi ben izleyicilerimiz açısından biraz daha açık olsun diye örnekler getirdim. Aslında bir sürü var. Çünkü yani her şeye rağmen medya bir şekilde bir takım haberleri yapmaya çalışıyorlar. Dedik ya biz hani TÜİK dedik, DİSK-AR dedik, ENAG dedik ve bir sürü kurum aslında. Örneğin verilerini yayınlayamayacağız. Şimdi Karar Gazetesi'nde bir haber vardı. Ben bunu getirdim izleyicilerimize de şöyle göstereyim. Kadın cinayetlerine dair bir haber bu. Kadın cinayetlerinin ne kadar arttığını biz biliyoruz ve bu cinayetin istatistiklerini tutan çeşitli kurumlar var. Bunlardan bir tanesi de Kadın Cinayetlerini Önleyeceğiz platformuydu örneğin. Şimdi bu haberin içerisinde haberin unsurları eksik, ben bir taraftan da bakarken yani kim tarafından hangi verilere baktılar belli değil. Ama örneğin 2022'de 320, 2021'de 425, 2020'de 414 kadın cinayeti yaşandığını söylüyor. Şimdi diyelim ki TÜİK son dönemlerde zaten veri açıklamıyor ve biz açıklanmadığı zaman ya da başka bir şey açıklandığı zaman biz bu kaç cinayet yaşandığını öğrenemeyeceğiz. Örneğin Posta Gazetesi de elimde ve manşetinde de yine aynı haber var ve manşetinde de canavarca öldürülmemiş diye bir haber. Burada 11 bıçak darbesiyle katledilen bir kadından bahsediliyor ve bu kadının canavarca hisle öldürülmediğine dair bir haber bu. Böyle öldürmemiş, yani yanlışlıkla öldürmüş gibi bir sonucu çıkarıyor. Şimdi bu haberde de veriler vesaire var ve biz bunları da artık yayınlayamayacak noktasına itiyoruz bu değişikliklerle. Peki Fatih, Evrensel Gazetesi ne konuşalım biraz da, biz ne yapacağız?
Ya biz 3 kere kapatılan bir gazeteyiz daha önce. Bize elbette haberi vereceğiz. Yani her koşulda vereceğiz. Ama kuşkusuz şöyle bir sonucu olacağını da inkar edemeyiz. Yani insanların kişisel sosyal medya hesaplarındaki özgürlük alanı kendisini bağlıyor. Ama diyelim bu ülkenin işçi ve emekçilerin mütevazı birikimleriyle aslında son olarak basın ilan kurumu da ilan hakkımızı gasp etti. Yayın hayatına devam eden bir gazete Evrensel. Dolayısıyla hani biz diyelim bir şeyi başka türlü ifade ederek vermek mümkünse onların da yollarına bakmak durumunda kalacağız. Mutlaka gerçeği vereceğiz. Ondan asla geri durmayacağız. Ama böyle davranmak bile bir editoryal şey için bir zahmettir. Yani ek bir mesaidir. Yani o haberi vereceğim ama şöyle bir unsurla vereyim falan gibi bir şeyi itiliyor olmak bile yani son derece rahat ve açık bir kafayla bu yasayı hiç düşünmeden aslında dosdoğru verebilmesi lazım bir editörün bir haberi.
Türkiye'de basın özgürlüğü dediğiniz şey de öyle bir şey olmalı zaten.
Evet. Tabii. Kesinlikle. Tabii ki.
Evet Fatih, biz bu konuları konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Zaten Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Bakalım nasıl sonuçlanacak ama sadece 26. madde için gitti. Çünkü çok daha 29.
29. Evet.
madde için özür dilerim. Tüm yasa içinde herhalde bir AYM süreci görülecektir.
Evet.
Gündeme gelmeye devam edeceğiz. Ne yazık ki çok önemli bir yasa geçti bizler için de. Tüm okurlar için aslında böyle, kullanıcılar için de keza öyle.
Evet.
Diğer bir konu Erdoğan'ın Diyarbakır ziyareti. Zaman zaman yapıyordu. Maden faciası katliamı nedeniyle ertelenmiş bir ziyaretti. Önemli mesajları var. Örneğin cezaevinin müze olacağı gibi Diyarbakır cezaevinin. Ama burada söylediği Demirtaş'a dair, HDP'ye dair, Emek ve Özgürlük İttifakı'na dair söylemleri vardı. Kürt olmamakla itham etti Demirtaş'ı, Emek ve Özgürlük İttifakı'nı marjinal olarak değerlendirdi. Sen nasıl izledin Diyarbakır ziyaretini?
Yani şöyle tabii, şu tabii ironik bir şey oldu. Erdoğan sözleri söyledikten sonra gecede Selahattin Demirtaş'ın bütün hemen hemen gittiği haber internet platformlarında yani Kürtçe ile ilgili yeni başlayanlar için diye bir yazısı yayınlandı. Orada aslında bakıldığında böyle Bilal'e anlatır gibi tık tık anlatmış. <laughs> Dolayısıyla bu da aslında Erdoğan'a yeterli bir yer. Diğer taraftan şuna da bakmak lazım. Şimdi orada HDP'ye yükleniyor, Demirtaş'a yükleniyor, Emek Özgürlük blokuna yükleniyor falan ama tabii biz burada nihayetinde belli bir zerafetle yani bizim hani evrenselin dil bütünlüğü içinde konuşuyoruz. Tabii hakaret ediyor yani yüklenmek değil, ifade etmenin zor olacağı şeyler söylüyor. Şimdi baktığımızda aslında Selvi yani mitingi izliyor ve bugün epey bir aslında böyle motivasyonla yazmış yine. Diğer taraftan ama diyor ki yani hınca hınç Dolu demiş. Yani mitingin yapıldığı meydan için, Dağ Kapı için. Diğer taraftan da işte kendi ifadesiyle, Cumhurbaşkanı'nın kendi ifadesiyle 70 bin kişi diyor. Ya nasıl 70 bin kişi hınca hınç dolu? Yani 70 bin kişiyle orası hınca hınç dolmaz.
Ancak Diyarbakır için az bir rakam etraftan.
Tabii bir de o küçümsediği, yüklendiği HDP şimdi onun 10 katı topluyor. Soranlar yani. Bir de tabii kamu kurumlarına falan böyle genelge gönderip hani milleti zorla arabaları yükleyip getirmeden topluyor yani. <laughs> Dolayısıyla dışarıdan
Bir de evet, Diyarbakır'ın ilk zaten dışarıdan taşıma diye de bir İktidar Partisi'nin zor durumda olduğunu gösterir mi?
tabii ki.
Çünkü şöyle bir şey, anekdot düşeceğim. Pankartlarda bitti dediğiniz AKP bitmedi gibi ifadeler yer almış. Şimdi kaybetmekte olan kişinin kolejisi böyle şeyler dermiş gibi görünüyor bir taraftan da.
Elbette. Şimdi bir dışarıdan taşıma, o işte o şey de ertelenmişti. Amasra ile ilgili yapılacak olan miting, oradan yani kamu kurumlarına insanlar getirildi bir şekilde, taşıma bir kitle, ama diğer taraftan da Hüdapar'ın orada göreli bir tabanı var. Türkiye Hizbullah diye anılan ve bu arada şunu da söyleyeyim. Hüdapar'ın bayilerde pek göremeyeceğiniz Doğru Haber diye bir gazetesi var ve çok ballı ilanlar alıyor. Yani bizim ilan hakkımız kesildi. O hiç denetlenmeden çok ballı ilanlar alıyor ve öyle bir o kitle de öyle toplanıyor. Zaten dedikleri kadar da değil rakam ve şimdi şöyle geçmişte kıyaslayınca hani ben daha önceki zamanları da biliyorum ve orada insanlar açılım dönemlerinde bir umut görmek istiyorlardı. Hani artık silahlar sussun, savaş bitsin, çözüm olsun, analar ağlamasın ve dolayısıyla o açılım söylemi AKP'nin de aslında bugünden farklı bir etki gördüğü, yani o Hüdapar tabanına ihtiyaç kalmadan da aslında bir anlamda daha iyimser bakıldığı bir zamandı. Ama şimdi insanlar öyle belediyelerinin gasp edildiği, ellerinden alındığı, ilçe belediyelerinin, büyükşehir belediyesinin ellerinden alındığı ve bu siyasi mimarinin de üstünde duran ismin gelip hakaretler yağdıran HDP şöyle, Demirtaş böyle konuşmalarını tabii ki motive olmaları beklenemez. Yani bu aslında kendi zayıflığını örten bir şey ve 20 yıldır, 21 yıldır iktidarda olan bir partinin genel başkanı ve cumhurbaşkanı yani bu kadar zaman sonra o kadar kişiyi, yani kamu olanaklarını da kullanarak orada o kadar kişiyi topluyorsa ve bugün hala diyelim oradaki en kitlesel güç üzerinden aslında onun eleştirisi üzerinden, yani kendi yapıp ettikleri üzerinden değil de yani kendini ifade etmek durumunda kalıyorsa bu trajedi tabii onun açısından.
Peki Fatih, yani aslında bunun çok uzun olduğunu biliyorum. Belki programlar programlar konuşmamız lazım ama şöyle bitirelim. AKP 21 yıldır iktidarda, artık Kürt halkına vaat edeceği bir şey var mı, kaldı mı, nedir buradaki gözlemin?
Yani burada tabii ki şunu göreceğiz. Bence bu süre içinde şey gibi, nasıl böyle seçim ekonomisi diye de ifade ediliyor ya. Oysa tabii ki biz hani diyelim asgari ücretten tutalım başka başka bir dizi şeye kadar bunların emekçilerin, bu ülkedeki bütün değerleri yaratan işçi ve emekçilerin tükettiklerinin bunu çok üzerinde olduğunu da kabul ederek söylemeliyiz. Yani seçim ekonomisi söylüyor çünkü bazı liberaller başka bir yerden bunu ifade ediyor. Ama yani oradaki hikayeler gibi burada da pratikler görebiliriz. Yani bu zaman son 7 ay, 7-8 ay içinde Kürt sorunu bağlamında çeşitli diyelim adımlar Yani bunların sonuçlandırılması gerekmiyor. Zaten bugüne kadar yani yapılanların ötesinde bir şey yapılmasını hani bekleyemeyiz yani içerik açısından, ama mutlaka bu alanda da en azından Kürt seçmenin kafasını karıştırmaya dönük, olabildiğince diyelim HDP'nin etkisini göreli olarak zayıflatmaya dönük, kendi pozisyonunu göreli olarak aslında biraz daha ileriye atmaya dönük bazı şeyler yapabilir. Bunların içeriğiyle ilgili bir duyuma sahip olduğum için söylemiyorum. Daha önce yani orada çeşitli iş çevreleriyle görüştü, başka şeyler yaptı, başka trafikler geliştirdi. İşte öğretim üyelerini bile bir takım diyelim Türkiye istihbaratıyla ismi anılan öğretim üyeleri İmralı'ya gönderildi, sonra açıklamalar yapılmaya çalışıldı filan. Başka bir dizi şey görebiliriz ama ben hani Kürt siyasi aktörleri açısından da genel olarak HDP tabanı açısından da HDP kurmayları açısından da yani büyük hak gasplarını siyaseten uğramış belediye başkanları, eş başkanları, milletvekilleri, pek çok ilçedeki yöneticileri tutuklanmış bir siyasetten söz ediyoruz. Buna rağmen pozisyonunu korumaya çalışan. Dolayısıyla burada sıkı duracağını düşünüyorum açıkçası.
Evet, teşekkür ediyorum Fatih katıldığın için yayınımıza. Sevgili izleyenler, Fatih Polat'la Erdoğan'ın Diyarbakır ziyaretini ve gündemimizde bizi belki otosansüre, belki haberleri karartmaya kadar itmek zorunda hissedeceğimiz, elbette biz böyle yapacağız diye söylemiyorum ama hani insanları bu noktaya iten bir sansür yasası vardı. Bunları konuştuk, değerlendirdik. Perşembe günü yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.